Hoş geldin Neymar'cığım. FPS ayvayı yedi. Oğlum ama ya bunu yapma kanka işte. Bunu yapmayın ya yarışın başında. Yarışın başında gelip gelip bana vurmayın ya. Ya bu ne yapıyor? Önde hasar var. Şaka gibi. Yine hasarlı başladık yarışa. Ama ben hasarsız başlayabilecek miyim bugün bir yarışa ya? Herhangi bir yarışa yani. Çok yavaşım. Yağmurda hiç antrenman yapmadık. Biraz ondan kaynaklanıyor. Şu an chat okumam imkansız bu arada. Affedin beni, olur mu? Bu kadar yağmurda imkansız yani. Arkadaki duvara vurdu. Kuru havaymış gibi sürmemem gerekiyor. O yüzden full odaklanmam gerekiyor. Yani yanlışlıkla unuturum çünkü kuru havaymış gibi bir fren yaparım. Direkt Allah'ımıza kavuşuruz abi. Onu yapmak istemiyoruz. Bu araç niye bu kadar yavaş ya?
Ama acele giden acele gider brocum. Sen acele gidiyordun zaten ya. Acele gittin sen ya. Düzlük hızım niye yok biliyor musun? Korkarak basıyorum çünkü gaza. Yağmurlu hava ya. Tırsıyorum biraz. Tapa gaz oturmuyorum. Ya çoğu yerde tapa gaz oturmuyorum yani. Ve erken frenliyorum falan yani. Patlamayayım diye. Yoksa sonumuz böyle olabilir bu arkadaş gibi. Pardon, şöyle geçebilir miyim ya? Allah'a emanet bro. <laughs> Kendine iyi bak. <laughs> Herkes öldü, herkes öldü. Baba, Allah korusun baba. Ben çünkü wet setup'la girdim. Ve gün sonunda wet setup şunu yapıyor. Ya virajlarda daha hızlı hale getiriyor seni ama düzlüklerde yavaşlatıyor. Daha fazla downforce var arabada vesaire vesaire. Kaydı gitti adam. Allah korusun biz de kayıp gitmeyelim de. Bak gördün mü? Hata yapan üstüne hata yapan abi. Biz hata yapmayan tarafta olalım. Yavaş olalım ama hata yapmayan olalım. Oğlum ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun ya? Geri zekalı ne yapıyorsun ya? Niye vuruyorsun oğlum? Arabanın arkasında da hasar var şimdi. Kanka gelen geçen vuruyor. Ben buna deliriyorum ya. Geçsin diye en sola çektim kendimi. Yapma gözünü seveyim ya. Yapma ya. Yapma abi, yapma işte. Neyse ki Downforce'da çok işimiz yok. Yağmurlu zaten, sıkıntı yok. Durduramadı enayi. Ama enayi ama kazanan oldu. Anladın mı? Yani enayilik yaptı sadece. Gün sonunda. Gene karlı olan o. Öldürdü geçti. Ya böyle önündeki adamla fren yapmak dünyanın en saçma işi. Az bir şey erken frenleyeceksin abi. O kadar zor değil yani. Hani tamam ben adamdan erken frenliyordum zaten. Adam bunu fark etmiş olmalıydı çoktan. Bunu fark edemedi. Anladın mı? Kendi aptallığına gene vurdu bana yani. Ha öyle patlarsın işte. Öyle patlarsın. Kırmızıya yetişeyim de arkadan bir vurayım mı acaba? <laughs> Ödeşme babında.
Ama kanka ya önde spin atan adam var. Birazcık yavaşlayın be kardeşim. Önde spin atan adam var. Birazcık yavaşlayın. Bak başka bir şey değil ya. Başka bir şey değil ya kanka. Başka bir şey değil ya. Ya bir şey değil ya. Gerçekten yani. Bak arkadan vurdular, önden vurdular. Bir sürü hasar aldım falan filan. Gün sonunda sırf o yüzden bu kadar patladık biliyorsun değil mi? Vallahi benimle alakalı değil ya. Sinirim bozuldu gerçekten şu an. Sinirim bozuldu yani. Gerçekten bozuldu şu an yani. Direksiyon yamuldu abi. Uf. Gerçekten tuhaflar abi. Bir kere de onlara bir şey olsun değil mi? Yaşa ya. Kesinlikle katılıyorum. Ya bir kere de onlara bir şey olsun. Bana olmasın ya gün sonunda. Bir kere yani bir kere. Yok abi hep bize hep bize. Baksana direksiyon yamuk kanka. Şimdi 6 dakika bekletecek bizi. Belki 7 dakika bekletecek. Saçma sapan bir yarış oldu. Ya o kadar da güzel gidiyordum yani. Kimse sabırlı değil kanka. En büyük sıkıntı o. Yani kimsenin hiçbir sabrı yok yani beklemek gibi, sakin sürmek gibi asla sabırları yok. Ya adamlar ilk virajda, ilk frende hemen ataklarını yapıp birinci olmak istiyorlar ve bu yüzden patlıyoruz gün sonunda. 6 dakika repair ne kanka şimdi? Kesinlikle doğru. Ama her zaman bulmuyor. Onu söyleyeyim. Bak ben burada ona ne kadar boşluk bırakıyorum görüyor musun? Bak. Bak. Ne kadar boşluk bıraktım. Kocaman yer bıraktım ona araba kadar. Bak şimdi bak. Bak. Üzerime üzerime nasıl açmış arabayı. Nasıl açmış. Sonraki pozisyon. Ha bak bu. Bu kanka. Bu. Bak zaten gidecek yerim yok kanka. Niye vuruyorsun arabama? Ya nasıl döneceğim? Ben nasıl döneceğim? Anladın mı? Sonra burada çok erken bir fren yaptı. Vurdum. Ha, olabilir. Böyle şeyler olur. Sıkıntı yok dedim. Hasar aldım ben burada. Bu tarz pozisyonlarda sakin kalmak çok kıymetli. Ya sakin kalmazsan, bir miktar yavaşlamazsan, arabanın nereye gideceğini görmezsen, hani birazdan yaşanacak pozisyonu örnek veriyorum. Ya arabanın nereye gideceğini öngöremezsen, işte ne bileyim kaza biraz yavaşlamazsan bak. Yani hiç gaza basmıyorum, biraz frene basıyorum %5 falan. Anladın mı? Biliyorum çünkü ne yaşanacağını biliyorum orada yani. Söyleyeyim. Aha bu pozisyon. Bunun ne anlamı var ki? Bunun ne anlamı var? Zaten hasarlısın. Zaten bir ton hata yaptın. Yani bir ton hata yaptı bu arada. Yani göstermek gerekirse bir ton hata yaptı. Sağ sola vurdu. Pistin dışına çıktı. Bilmem ne yaptı. Anladın mı? Arabanın arkası hasarlı şu an bu adamın. Bak pistin dışına çıkıyor bilmem ne. Belli ki işte freni erken yapman gerekiyor. Bu kadar niye geç fren yapmaya devam ediyorsun? Niye kuru havaymış gibi sürmeye de çalışıyorsun arabayı? Bak pozisyona bak şimdi. Bak kendimi en sola attım. Biliyorum çünkü o adam oraya atak yapmaya çalışıyor ve arkası kayarak geliyor bana. Yani Adam beni destek olarak kullandı. Ben olmasam ama kendi virajın dışına savrulacaktı. Beni dışarı attı, hayatına devam etti. Zaten burada hasar aldık. Bundan sonra arabayı tutamadım. Arabanın arkası da hasar aldı burada. Normalde arabanın arkasında hasar yoktu. Sonra burası. Bir geriye gidelim, geriden izleyelim. Hatta iki geriye gidelim. Şuradan izleyelim. Bak şimdi. Arabanın orada spin attığını gördün. Şu an yavaşlaman lazım. Hala gaza basıyor. Şu an gaza basıyor. Bak birazcık fren yaptı. Şu an fren yaptı. Şimdi gaza basıyor. Anladın mı?
Abi spin at. Abi spin attın.
Sorun burada bu. Sikru Baba.
Spin ünlü.
Aleykümselam, aleykümselam.
Spin ünlü.
Hoş geldin kralım. Hoş geldin. Teşekkür ederim desteğin için. İyi ki varsın. Bak şimdi. Burada ben spin atıyorum. Frene asılıyorum. Görüyor bunu. Gazı çekiyor. Bak şu an tekrar gaza basacak. Bak iyi dinle. Duyuyor musun o sesi? O gaza bastığında anlamına geliyor. Ve sonra tekrar gaz kesiyor. Ne yapmaya çalışıyorsun oğlum? Niye yani? Azıcık bekle lan. Azıcık sabret, insan ol ya. Gerçekten yani Carlos. Yarıştan da çıkmış şu an bu arada. Yarıştan çıkmış sonra. Yani çok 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 tuhaf işler kanka. Gerçekten yani araba sürmeyi yağmurda bilmeyen bir sürü insan var ve iRacing zorla onlara yağmur oynatıyor. Çok büyük sıkıntı. Anladın mı? Aşırı büyük sıkıntı. Bu adam patlamış. Nasıl patladığını izleyelim. Çünkü yeni tov attı. Bak görüyor musun? Adam kuru hava gibi sürmeye çalışıyor. İşte bu yüzden patlıyorlar. Ve beni de bu yüzden patlattılar. Anladın mı gün sonunda? Bu arada herkes yarıştan çıkmış galiba ya. Arkamdaki Alt F4 atmış sanki. Ben de Alt F4 koyabilirim ya. Devamını sürmemize gerek yok. Herhangi bir pozisyon değişikliği olmayacak çıksak bile. Öyle söyleyeyim. Çıksak bile herhangi bir pozisyon değişikliği olmayacak. Şimdi dedim ki adama ben, sen 5.6K'ya hak etmiyorsun dedim. Tamam mı? Yarışta bana vurduğu için. Sonra adam dedi ki evet dedi, çok iyi bir şey söylemedin dedi. Ben dedi senden özür dileyecektim bump yaptığım için dedi. Benim aracım kaydı ve sana ufacık bir kayarak vurdu dedi. Bu gerekli değildi gerçekten dedi. Böyle söylemene gerek yoktu falan dedi. Ben de dedim ki evet, öfkeyle yazılmış bir mesajdı. Kusura bakma tarzı bir şey söyledim. Ama hata yaptın evet dedim. Ama sen 5.6K'sın, slick'le sürüyorsun. Daha erken ve daha yavaş frenlemen gerektiğini bilmen gerekiyordu dedim. Yazdım işte yani. Ya kısaca şu oldu. Adama dedim ki bok gibi sürüyorsun. Adam dedi ki bana bu kadar agresif yazmana gerek var mıydı? Zaten özür dileyecektim dedi. Özür diledikten sonra bir anlamı kalmadığını anlatmaya çalıştım ona. Dedim ki 5.6K adamsın. Daha dikkatli sürmen gerekmiyor mu? Yani bilen adamsın dedim yani. Bu işin içindeki bir adamsın dedim. O da dedi ki evet dedi, hataydı falan dedi. Ama dedi gördün dedi, ilk turda dedi acayip yolu tutmuyordu araçlar dedi. Ben dedim ki evet dedim, ilk tur buz gibiydi yerler dedim. Asfalt dedim. Aynı buz gibiydi dedim. Ama dedim sen 5.6K adamsın. Buz gibi olduğunun da farkındasın. E, Ona göre sürmen gerekmiyor mu? Daha safe sürmen gerekmiyor mu dedim. Cevabı beklemeden çıktım. Çünkü artık daha fazla konuşmanın bir anlamı yoktu yani.